Terörsüz Türkiye projesi bir taraftan devam ederken Sayın Dervişoğlu bütün konuşmalarında çok net mesajlar veriyor. Bir yanlışın olduğunu. Nedir bu yanlış? H D P'ye mi, DEM Parti'ye mi güvenmiyorsunuz? Çünkü geçen ben Sayın Ayyüce Türkeş'le röportaj yaptım. Şunu söyledi haklı olarak. Rozet takmazlar. Bayrağımızı arkalarına koymazlar. İstiklal Marşımızı okumazlar. Güvenmiyor musunuz diye sordum da nasıl güveneyim dedi. Bütün e, şeye baktığımızda, fotoğrafa, büyük fotoğrafa baktığımızda e, Terörsüz Türkiye projesinin sonuçları ne olur? Türkiye'ye ne getirir, ne götürür? İYİ Parti olarak siz bu işin zaten kendinizi konumlandırdınız ama bu projenin gidişatını nasıl görüyorsunuz?
Şimdi efendim çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Şimdi süreci çok iyi takip etmek gerekiyor ve hikayeye bakmak lazım. Önce Türk toplumu e, tüketim toplumu yapıldı. Arkasından yoksulluk eşitlendi. Arkasından önce milli değerler yok hükmünde, sonra dinin içi boşaltıldı. Cumhuriyete karşı da bir hasmane tutum içerisine girenler var. Bu Mustafa Kemal Atatürk bu cumhuriyeti kurarken herkesi vatandaşlıkta eşitlemişti. Buradaki sorun, varsa bir sorun, vatandaşın sorunu. Burada yani Türk'ün yoksulluk sorunu çözüldü de Kürt fakir değil. İkisi de fakir. Bu memlekette e, Türk çok eğitimli de Kürt eğitimsiz değil. İkisi de yozlaşmış bir eğitim sisteminin içerisinde bocalayıp duruyor. Milletin, yani vatandaşın hakları söz konusuysa vatandaş hakları var. Şimdi e, meseleye etnisite ve mezhepsel olarak bakarsanız biz bunu Osmanlı'da çok yaşadık. Osmanlı çok hukuk sistemi, çoklu hukuk, hukuk sisteminde idare ediliyordu ve sonuçta Sırplar, Hristiyanlar kendi hukuku, Ermeniler kendi hukuku, Süryaniler kendi hukuku sisteminde. Ne yaptılar? Bütün bu ayrılıklar, hukuk sistemi et, kendi etnik milliyetçilerini geliştirdiler ve Osmanlı bir Birinci Dünya Savaşı Osmanlı'nın paylaşım savaşına dönüştü. Bu garip millet bu paylaşım savaşında kurtuluş mücadelesi verdi. Sonuçta herkes birinci sınıf vatandaş. Bu memleketin bir sorunu varsa bütün milletin vatandaşlık sorunu var. Fakirlik, eğitimsizlik ve geçinememe sorunu var. Mutfakta yangın var. Herkes Şimdi bunu zaman zaman kaşıyorlar. Şimdi günümüzde yeni azınlıklar yaratma sevdası var. Ve sonuçta birinci açılım sürecini hepimiz yaşadık. Analar gözyaşı dökülmesin diye süreçte başladı. yirmi dokuz Ekim'de lahmacunlarla bu Cumhuriyet'in kurulduğu gün bizim sınırlarımız içerisinden Suriye'ye, Irak'tan Suriye'ye P K K'lılar davul zurnayla, lahmacun ikramlarıyla bayram havasında estiler. Ve tırlarda mahkemeler oluşturuldu. Ve sonuçta Türk bayrağı ve Atatürk indirildi, terörist incimesin diye. Ne oldu? Bu açılım sürecinden sonra hendek, biliyorsunuz hendekler oluşturuldu. O hendeklerde sekiz yüzün üzerinde vatan evladı şehit. Valinin görmediği, askerin görmediği, polisin görmediği bir ortam oluştu. Ondan sonra vatan evlatları gitti orada, ya devlete bir isyan başlattı. Hatırlıyorsunuz onları. Benim mesela bir üyemin yeğeni Enes Demir, Cizre'de bir çatışmada yaralanmıştı, gazi olmuş. Sonuçta bu çocuk tedavisi olduktan sonra dediler ki gazisin sen artık, e, emekli ederim. Hayır dedi. Benim gözüm görüyor, kulağım duyuyor, ayağım yürüyor, e, elim de iş yapıyor, ben görevime devam edeceğim dedi. Bu Hendek Savaşı'nda şehit oldu. Ve Enis Demir'in anasının gözyaşı, eşinin gözyaşını ve e, şeyin çocuklarının gözyaşını dindirebildi mi? Şimdi efendim terörsüz Türkiye. Bu ülkede hiçbir vatan evladı terör istemez. Bu Mehmetçik oraya görev yapmaya giderken adam öldürmeye gitmedik. Vatan savunması, vatan savunması. Mehmetçik vatan savunması için oraya gidiyor. Her vatandaşın askerliği var. Sonuçta onlar şehit oldu. Aybüke öğretmen Batman'da niye şehit oldu? Oraya adam mı öldürmeye gitmişti? Eğitmeye gitmişti. Onlar eğitimli olsun, iş güç sahibi olsun, aydın olsun, münevver olsun diye gitti. Niye öldürüldü? Necmettin öğretmen. Oraya e, e, şey için mi gitti? Karne günü okulun tatil edip Pülümür'den geçerken yolda şehit edildi. Şimdi bu e, sapla samanı birbirine karıştırmamak lazım. Bu ülkede sanki terörist barış istiyor, askeri polisi bu memleketin terör e, şey terör devam etsin. Böyle bir şey olmaz. Hangi Türk milletinin evladına sorarsanız sorun, tabii ki terörsüz Türkiye istiyor. Çünkü acı benim, Şimdi o işi, şeyleri terörsüz Türkiye diye mecliste e, yani iç tüzüğe dayanmayan, efendime söyleyeyim anayasaya dayanmayan bir komisyon kurdular. Ya şeyi yok, altyapısı yok, kanuni bir dayanağı olmayan bir komisyon. Baş, meclis başkanı oluşturayım demekle komisyon olmaz. Hukuki zemini yok. Sen şimdi orada terörsüz Türkiye demenle terör bitmiyor ki. Sen şimdi sen terörsüz Türkiye diyorsun. Orada bir demli milletvekili Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hakaret etti. Hangisi? Genelkurmay Başkanı oradaydı. Savunma Bakanlığı'nın şeyinde şey oradaydı. Savunma Bakanı oradaydı. Niye cevap vermediler? Daha Yüce Türkeş'e kaldı bu savunma. Türk Silahlı Kuvvetleri bu coğrafyada e, hakaret etmeye kimin hakkı olabilir? Böyle bir lüks olabilir mi? Seçilmiş olabilirsin. Millet niye devlet kurar? Benim yapamadığım işleri devlet yapsın, organize ettiğim. Devlet soyut bir kavramdır. Milletin teşkilatlanması da devlet. Ben para vereyim, benim yapamadığım işleri yap, güvenliğimi sağla, benim sağlığımı sağla, benim eğitimimi sağla. Benim yapamadığım işleri yolu, suyu, elektriği yap diye. Sen şimdi seçildik diye devletin kafasında boza pişiremezsin. Eğer terörsüz Türkiye olacaksa bu elli bin kişinin katili diye anılan bir adama kurucu irade diyorsan, bunu affedeceksen, bunun yol haritasında Türk'ün istiklalini, anayasadaki kazanımları yok edeceksen tabii ki İYİ Parti dik duracak. İYİ Parti Türk milletinin refleksidir. İYİ Parti Türk milletinin koruyan unsurdur. Ya sen şimdi sinir vücudu korur. Şöyle yapınca hemen gözün kırpıyor. Niye? Gözü korumak için kapak hareket ediyor. Şimdi İYİ Parti budur. Millet korumasız bırak. Şimdi gördüğünüz görüntüleri ben de gördüm. Kimin cebinde belli değil. Cumhuriyeti kuran partinin milletvekili bugün P K K lehine ve propaganda yapabiliyor. Bu ne cürettir? Bak bu millette, millette eğer terörsüz Türkiye adına birilerine yaşam hakkı verilecekse veya birilerine umut hakkı verilecekse direkt referandum konusu. Şehidi veren millet, anası ağlayan millet. Bu şeyi, şeyden dolayı teröre kurban edilenlerden dolayı fakirleşen, fukaralaşan, efendime söyleyeyim cebinden fedakarlık yapan millet. O zaman bu referandum konusu yapalım. Millete soralım bakalım bu caniyi, bu bebek katilini millet umut hakkı verecek. Sonra yol haritasının nereye gittiğini bilmiyoruz. Bu Öcalan'ın bunlardan ne istedi? Kapalı oturumlarda ne konuşuldu? Ya milletin vekili, millet teröristin ayağına mı gider? Milletin vekili teröristin ayağına mı gider? Böyle bir yapı nasıl oluşturulabilir? Nasıl böyle duyarsız hareket edilebilir ya?
Böyle bir olay olabilir mi ya? Bak millet hiç kimsenin ayağına. Bak millet organize oldu. Niye kut verdi? Bak kut verme e, Türklerde çok önemlidir. Görevlendirmedir. Bu kut verme eskiden Tanrı'nın, Allah'ın verdiği düşünerek kağanlık sisteminde kut almıştı. Ve nitekim Selçuk Bey kendisini Alper Tunga'nın bilmem kaçıncı göbekten torunu olduğunu iddia ederek devlet kurmuş. Mustafa Kemal Atatürk bu kut verme şeyini millete bıraktı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletin seçtikleri de kut almış oldu. Ve sonuçta seçilmiş oldu. Bu devleti kimle yönetiyor? Seçilmişler ve atanmışlar. Hiçbir atanmış, hiçbir seçilmiş milletin daha üstünde olamaz. Çünkü millete hizmet etmekle görevli. Kimse millete dayatma yapamaz. Seçilmiş olmak, atanmış olmak millete dayatma yapamaz. Herkes milletin egemenlik hakkına saygı duyacak. Türk'ün istiklaliyle oynamaya kimse hakkı yok. Biz yedi düvele karşı mücadele vermiş bir milletiz. Öyle Arabistan'daki bir cetvelle çizilmedi bir sınır, bizim sınırlarımız. Burada ya Kurtuluş Savaşı'nda da, Çanakkale Savaşı'nda da, Birinci Dünya Savaşı'nda da, Yemen'de bir milyon üzerinde şehidimiz var ya. Yemen'de hani acep nicedir giden gelmiyor var ya, huş, burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor. Şimdi biz her sene dört bin civarında şehit vermişiz Yemen'de. üç yüz sene kaldığımızı düşün, bir milyon iki yüz bin şehidimiz var. Abi burası e, vatan savunma için şehit verilen bir ülke, sınırları kanla çizilen bir ülke. Hiç kimsenin bu vatanın, milletin kazanımları masa başında, kapalı arkalarda veya kapalı oturumlarda millete rağmen millete haberi olmadan P K K'nın haberi olan bir şeyi görüşmemeli. Millete ne görüşüldüyse söylenmeli. Millet adına karar veriliyor çünkü. Milletten saklanarak millet adına karar verilebilir mi? Verilemez. Onun için bu bakın bu terörsüz Türkiye, Öcalan'a milletin vekillerinin gönderilmesi, arkasından Papa'nın gelmesi, İznik'te şey yapılması, e, ayin yapılması. bin yedi yüz senedir niye yapılmıyor da bu ayin bugüne denk getirildi? bin yedi yüz senedir yapılmayan bir ayin bugün dönemde niye yapıldı? Arkasından ayini kilisede yapılır. Cuma hutbesi de camide okunur. Arenada ayin yapma nereden çıktı ya? Statta ayin mi olur? beş bin kişiyi toplayıp Türkiye neye hazırlanıyor? Yeni azınlıklar oluşturup Türkiye Büyük Orta Doğu Projesi içerisinde yeni parçalanma sürecine mi giriyor? Bu sürece mi hazırlanıyor?
Milletin birlikteliğinin bozulmasına mı hazırlanıyor? Hep bunlar soru işareti. Onun için bunlar e, ortaya çıkarılmalı ve bizim görevimiz Türk milletinden yana. Bizim vazifemiz Cumhuriyet'ten yana. Biz inşallah İYİ Parti olarak Cumhuriyeti yıktırmayacağız. Biz İYİ Parti olarak milletin yeni azınlıkları yaratılarak bölünmesine seyirci kalmayacağız. Biz milletin sinir uçları ise Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, bu ülkede yaşayan bütün etnik unsurlarla, Türk milletiyle yaşama iradesi gösteren herkesle bir vücut olacağız. seksen beş milyonu bir asgari müştereklerde buluşturacağız. Farklılıklarını kaşımayacağız. Ve bu coğrafyada var olacaksak, bu coğrafyada mutlu, huzurlu olacaksak yeni azınlıklar yaratma sevdasından vazgeçmek lazım. Bu memleketin vatandaşlarının hepsi hangi etnisiteden olursa olsun, hangi mezhepten olursa olsun hepsi birinci sınıf vatandaştır. Biz hak arayacaksak vatandaşlık hakkı olarak bu ülkede zenginleşmek lazım. Size samimi olarak söylüyorum ki bu memlekette hepimiz Müslümanız ve kul hakkı yememekten bahsediyoruz. Cenab-ı Allah kul hakkını affetmiyor. Eğer milli gelirden aldığımız pay yirmi beş bin dolara çıkartalım ve eşit oranda dağıtalım, bu memlekette ne etnisite problemi kalır, ne mezhep problemi kalır. Herkes mutlu, huzurlu yaşar. Bizim görevimiz bu milletin bir kalkınma modeli geliştirerek bu milletin refah seviyesini yükseltmek. Hani bir partinin iktidarda, başka partinin belediyelerde sağladığı ya, o konfor alanına milleti taşıyarak milleti zenginleştirirsek bu memlekette hiçbir sorun kalmaz. Ve bu ülkenin beraber yaşama yollarını arayacağız, bulacağız ve bu coğrafyada Türk milletini ebedi müddet mutlu, huzurlu, sağlıklı yaşaması için mücadele edeceğiz. Eğer gözünü, eğer birileri gözünü bu milletin, Türk milletinin istiklaline diktiyse o gözü çıkartırız. Eğer bir, birileri Türk milletinin bu coğrafyada bölünmeye, parçalamaya çalışıyorsa bilsin ki yeni Kuvayi hareketi başlamaya hakkımız olur. Onun için kimse milletin birliğiyle, dirliğiyle, cumhuriyetiyle oynamasın. Ne milleti böldürürüz, ne vatanı parçalatırız, ne de cumhuriyete yok ettiririz. Bu millet cumhuriyetiyle, milletin birliğiyle, bütünlüğüyle beraber yaşayacaktır. Bugün yaşıyor, dün de yaşıyordu. Biz buraya bin yetmiş birde gelmedik. Güdül'e gittiniz mi?
Tabii yakından
Güdül Salihli köyüne gittiniz mi? Orada üç bin beş yüz yıl önce Türk mezarı var, Kurgan.
Orada yazıtlar var. Demek ki biz bin yetmiş birden önce de bu coğrafyada vardık. Burası ebedi Türk yurdudur. Dün de öyleydi, bugün de öyle, yarın da öyle olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk demiş ya, bakın, e, Toroslara bakın. Eğer orada bir Türk çadırı da duman tutuyorsa korkmayın demiş. Burada Türk milleti ne, ne, neyin ne olduğunun fark edecektir. Bu süreçlerin hepsini elinin tersiyle itecek, birlik ve beraberliğini muhafaza edecektir. Biz de onun mücadelesini veriyoruz.